Onur Koleji Batıkent Kampüsü'nden merhabalar. Bu videomuzda sizlerle etkili not tutma konusunu paylaşacağım. Öğrenmenin en önemli süreçlerinden birisi not tutmaktır. Not tutmak denilince genel olarak birçok kişi dinlediği kişinin her söylediğini birebir yazmak olarak anlıyor. Fakat ortalama bir konuşmacının dakikada yaklaşık 125 sözcük kullanarak konuşması göz önüne alındığında doğru olanın bu olmadığı açıkça görülür. Sonuç olarak da anlatılan konuyu etkili bir şekilde dinleyemeyiz ve elimizde uzun, anlaşılmaz bir metin olur. Oysa ki yeni bilgileri saklamanın ve ileride hatırlamanın en etkili yolu not tutmak ve daha sonra bu bilgileri tekrarlamaktır. Çünkü dinleyerek öğrendiklerimizin %70'ini bir saat içinde, %80'ini bir gün içinde unuturuz. Bu yüzden verimli bir çalışmada not tutmak etkilidir. Etkili not almak, bilgiyi muhafaza etmek ve anımsamak adına değerli bir beceridir. Sayacağım ipuçlarını takip edebildiğimiz takdirde sadece not almayı öğrenmekle kalmayacak, ayrıca bilgiyi uygulama ve çalıştığımız konuyu akılda tutmamız da kolaylaşacaktır. İlk olarak anahtar kelimelere ve kavramlara odaklanın. Not alma becerilerini geliştirmek için yapabileceğimiz en önemli değişiklik anahtar kelimeleri ve kavramları yazmaya odaklanmaktır. Bu noktada tarihler, isimler, teoriler, tanımlar gibi eldeki konuyla en ilgili olan anahtar kelimeler yazmalıyız. Sonrasında etkili not tutabilmek için yeni bilgilere öncelik vermeliyiz. Zaten bildiğimiz bilgileri yazmakla zaman kaybetmek yerine daha önce hiç öğrenmediğimiz yeni bilgileri yazmaya odaklanmalıyız. Bu not alma işleminden en yüksek faydayı elde etmenizi sağlayacaktır. Etkili not tutmanın önemli bir kısmı da kısaltmaları kullanmak olmalıdır. Ortalama bir öğrenci saniyede bir kelimenin 1/3'ünü yazabiliyorken, ortalama bir konuşmacı saniyede kelimenin 2/3'ünü söyleyebilecek hızla konuşur. Bu nedenle kendi kısaltma yazı sisteminizi geliştirmek daha verimli not yazmanıza yardımcı olabilir. Notlarınızı görsel olarak çekici hale getirmeniz de etkili not tutmada önemlidir.
Eğer notlarınız dağınık, düzensiz ve okunması zorsa geri dönüp notlarınızı incelemeye olan isteğiniz azalacaktır. Her zaman yeni bir sayfadan başlanması, yazının okunaklı olması, geniş kenar boşlukları bırakılması, sembol ve şemalara yer verilmesi ve renkli kalem kullanılması görsel olarak nasıl daha çekici notlar tutabileceğinize ilişkin bazı ipuçlarıdır. Son olarak notlarınızı renklerle kodlamak da etkin not tutma aşamalarından bir tanesidir. Örneğin soruları kırmızı, tanımları mavi ve sonuçları yeşil renkle yazabilirsiniz. Böyle bir yöntem izlemek, rengin beynimizin yaratıcı tarafını kullanarak notları daha ilginç ve dolayısıyla daha kalıcı hale getirmeye fayda sağlayacaktır. Videomuzun sonuna gelirken beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.